Avukatı ikna ettim sonunda.
Hiç korkmuyor musun peki Gonca?
Yani bana daha fazla ne yapabilir ki? Neredeyse canımı alıyordu, unuttun mu? Çok yakında Necdet'in tüm mal varlığının tek sahibi ben olacağım. Bu hapishaneden sonsuza kadar kurtulacağım Serdar.
Parayı bu kadar çok mu seviyorsun sahiden?
Ben parayı değil, paranın sağladığı imkanları seviyorum.
Aynı kapıya çıkmıyor mu?
Çok yoruldum Serdar. Yani şu hayata bir kere geliyoruz. Ben bu yaşıma kadar çok kahır çektim. Bundan sonra da böyle dilediğimce yaşamak istiyorum. Böyle baskısız, emir almadan, özgürce. Tabii eğer istersem birlikte. Ne oldu? Niye susuyorsun? İstemiyor musun?
Ya, istiyorum tabii ki.
Anladım. Sen Tuğçe'yi bırakmak istemiyorsun. Ama bak onu da alırız yanımıza. Zaten dünya kadar paramız olacak. Yurt dışındaki en iyi okullarda okuturuz. Dilediği her şeye sahip olur.
Tuğçe'yi bırakmak istemediğim doğru. Ama onu bir maceraya sürüklemek de istemiyorum açıkçası.
Ya macera dediğin şey Tuğçe için çok büyük bir fırsat.
Ya öyle ama Tuğçe hayatından çok memnun. Onun düzenini bozup onu mutsuz etmekten korkuyorum.
Tuğçe'nin şu anki hayatından memnun olduğunu sen nereden çıkardın?
Geçen hafta çiftliğe gittim. Uzaktan da olsa kızımı görmek istedim işte. Elif de oradaydı. Sanırım annesiyle beraber artık çiftlikte yaşıyorlar. Uzun uzun seyrettim onları. Öyle mutluydu ki. Ya onun mutluluğunu bozmak, tekrar bir bilinmezliğin içine sokmaktan çok korkuyorum, anlıyor musun?
Anladım. Anladım yani, haklısın.
Ben sen götürünce çok üzüldüm. Çok da özledim seni.
Ben de seni çok özledim prenses.
Biliyor musun? En iyi bakıcım sensin. Öncekilerle hiç böyle iyi anlaşamamıştım.
Ay, şimdi daha çok mutlu oldum vallahi.
Biliyor musun? Sen benim en iyi arkadaşımsın. Hem yasak da koymuyorsun. İstediğim kadar yaramazlık yapabiliyorum.
Tuğçe'cim, yasaklar çiğnenmek içindir zaten. Tuğçe, ben sana bir şey soracağım. Annen seni neden çiftlikten buraya getirdi? Merak etme, annen hiçbir şey söylemeyeceğim.
Kızım, geldiğinden beri oturuyorsun öyle. Hadi kalk elini yüzünü yıka. Hayırdır Asuman, işbaşı yapmışsın.
Ne demek istiyorsun sen be?
Bana aptal oynama. Tuğçe'nin ağzından laf mı almaya çalışıyorsun sen?
Ne alakası var ya? Konuşuyorduk sadece.
Bana masal anlatma. Ben senin gibileri çok iyi bilirim.
Üf, sıktın artık ya.
Bana bak. Arkamdan iş çevirmeye kalkma. Çok kötü olur.
Bırak be, ne yapıyorsun?
Polis her yerde seni arıyormuş. Ne fena. Ama sen uslu bir kız olursan ben de 155 aramak zorunda kalmam. Ayağını denk al ona göre.
Bak, ne yapıp ne ettiğin umurumda bile değil. Rahat ol. Sana bulaşmak gibi niyetim de yok. Hem merak etme. Bir yer bulayım, buradan gideceğim. Tamam?
Hı hı. Tamam İrfan Bey. Zaten benim o konuda yine şüphem yok. Yani sizin de benden yana bir şüpheniz olmasın. Benim sözüm senettir. Aa, tabii tabii. Biz tekrar konuşuruz zaten. Oldu o zaman. Peki. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ne oldu? Ne dedi avukat?
Birazdan eve gelecek işte. İmzalar için hangi belgeler gerekiyor, nasıl bir yol izleyeceğiz detaylıca bahsedecek.
Anladım.
Belki de birkaç gün sonra buradan çok uzaklarda olacağız Serdar, düşünebiliyor musun? Ve ben gerçekten çok heyecanlıyım. Ama yani böyle bir yandan da adını sanını bilmediğim bir yere gidecek olmak da beni aslında biraz ürkütüyor. Yani gerçekten çok tuhaf bir hismiş. Böyle hem korkup hem heyecanlanmak.